Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, 7 Eylül tarihinde dünyanın dört bir yanında meydana gelen tarihsel olaylara odaklanıyoruz. 7 Eylül, birçok farklı olayın yıl dönümünü temsil ediyor. İşte bu tarihsel olaylardan bazıları. Brezilya'nın bağımsızlığı, 1822 Üzgün 107 Eylül 1822 tarihinde Brezilya, Portekiz'den bağımsızlığını ilan etti. Bu tarihi anı, bugün Brezilya Bağımsızlık Günü olarak kutlanır. Türk lirasının kırmızı para olarak değiştirilmesi, 2500 gün 107 Eylül 2005 tarihinde Türkiye, milli para birimi Türk lirasının kırmızı para olarak değiştirilmesini kararlaştırdı. James Madison'un doğumu, 1751 Üzgün 100 Amerika Birleşik Devletleri'nin 4. Başkanı James Madison'un doğum günü olan 7 Eylül 1751, Amerikan tarihinde önemli bir kişiliği temsil eder. İngiliz Topluluğu Oyunları, 2019 Üzgün 107 Eylül 2019 tarihinde, 2022 İngiliz Topluluğu Oyunları'nın ev sahibi olarak Birmingham, İngiltere seçildi. NASA'nın Voyager 1 uzay aracının lansmanı, 1977 Üzgün 107 Eylül 1977 tarihinde NASA, Voyager 1 uzay aracını uzaya fırlattı. Bu uzay aracı, Güneş sistemini terk eden ilk insan yapımı nesne oldu. 7 Eylül tarihinde gerçekleşen bazı önemli olayların bir özeti. Tarih, geçmişin izlerini taşır ve dünya tarihini anlamak için bu olayları incelemek önemlidir. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.